Taşşağımızla oynayacağımız ama amımız götümüz dağınık bir şekilde izleyeceğimiz bir video daha geldi amına koyayım. Bu sizden gelenler serisi. Sağ üstte görüyoruz yeniden oynat videosu. Video anasının ama gibi uzun bir videoydu ama bir şekilde hallettik amına koyayım, düşürebildik belli bir noktaya kadar. Alan kardeşimizi tebrik etmemizin sebebi bu sefer çok farklı çünkü Balıkçı Hasan, orospu çocuğu Hasan, anasının darama olan Hasan ödüyor. Hasan'ın bir insana ödemesi benim için mucizevi bir şey amına koyayım. Güzel, evet, o beklediğimiz anda geldi. Bu videoya like atan iki kişiye nakit etkinliğimiz yeniden var. Devam. Bu seriyi 3-4 günde bir yapacağız. Bunun için takip etmeyi unutmayın amına koyayım. Bak kazançlara bak. Sadece like atın. Videoyu beğenin. Başka arkadaşınıza gönderin. O da beğensin amına koyayım. O da katılsın. Ya sadece beğenmek bir iki kere kalp amına koyacağım. Para veriyoruz. Ya sizlere kazanmanız için her şeyi yapıyorum. Bak bak bak. Epik nokta burası. Deli gibi vuruyor buradan. Bütün kazancının iki katını vuruyor. Bu arada bu benim kendi isteğim ricam. Telegram'a katılırsanız ekranda da gördünüz zaten şu anda çıktı Telegram kanalı. Biyografide de var. Canlı yayınları takip edersiniz. Çekilişlerde haberdar olursunuz.